Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, İş Sağlığı ve Güvenliği Haftası kapsamında Kayseri'de düzenlenen İşte Güvenli Gelecek programında açıklamalarda bulundu. Işıkhan, işçilerin can güvenliğini her şeyin önünde tuttuklarını vurguladı.
İş sağlığı güvenliğinde başarılı olmak, çalışanların, işverenlerin, kamunun, sendikaların, sivil toplum kuruluşlarının, meslek kuruluşlarının, kısacası çalışma hayatının ekosistemi içerisinde tüm unsurların işbirliğini ve koordinasyonunu gerekli kılmaktadır. Bu koordinasyonu sağlamak için iş sağlığı ve güvenliği alanında tüm paydaşlarımızı dahil ederek Ulusal İş Sağlığı ve Güvenliği Konseyi'ni kurduk. İnşallah yakın zamanda da ilk toplantımızı gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere çalışanların görüşlerinin alınması ve eğitimi gibi tüm unsurları içerisinde barındıran önleyici yaklaşımı benimseyen İş Sağlığı Güvenliği Kanunu ve alt düzenlemelerini yayımladık. İşverenler açısından güvenli bir çalışma ortamı sağlamanın zorunluluk olduğunu her platformda ifade ediyor. Bu anlamda somut adımlar atıyoruz.
Bakanlık olarak iş kazalarını azaltma yönünde büyük mesafe kat ettiklerini aktaran Işıkhan, İşte Güvenli Gelecek buluşmalarının 5 ilde daha yapılacağını duyurdu. Kayseri'nin güçlü sanayi ve üretim yapısıyla iş sağlığı uygulamaları açısından öncelikli illerden biri olduğunu da vurguladı.